Herkese merhaba. Bugün size Plise sinekliğin bir kalemi olan bantlı şeritten bahsetmek istiyorum. Bantlı şerit plise sineklikte profil ile tülün bağlantısını yapmaktadır. Bantlı şerit bütün hava koşullarına karşı formunu koruyan özel formüllü bant ile birlikte kullanılır. PVC şerit olarak adlandırılan bu ürün bantlı ve bantsız olarak üretilmektedir. 19 milim, 14 milim ve 12 milim olarak serileri bulunan bantlı şeridin kullanım alanları şu şekildedir. Kalın seri sineklik sistemlerinde 19 milim bantlı şerit, ince seri ve içten takma sineklik sistemlerinde 14 milim bantlı şerit kullanılırken, plise perde sisteminde ise 12 milim bantlı şerit kullanılmaktadır. ÖZAY Plise olarak sinekliğin önemli bir parçası olan bu ürünü de siz değerli müşterilerimiz ve bayilerimize sunmaktayız.